Rüyada fakirlik görmek. Rüyada görülen fakirlik zenginlemeye, bolluğa ermeye, bol rızka, bol kazanca, ferah bir hayata kavuşmak gibi cihetleri işaret olarak yorumlanmıştır. Ebu Said el-Vaiz'in yorumuna göre bir kimsenin rüyada kendisini fakirleşmiş, yoksul düşmüş olduğunu görmesi, onun rızkının bol ve kazancının artacağını işarettir şeklinde yorumlamıştır. Bu rüyayı zengin biri görse, bu rüya onun malının, servetinin daha da artacağını işaret eder. Tüccar olan, ticaret erbabı bir kişi rüyasında kendisini fakirleşmiş, ticaretinin elinden gitmiş ve fakir düşmüş olduğunu görse, bu rüyası onun ticaretinin kar ve kazancının daha da artacağına, işlerinin ve alışverişinin daha daha yükseleceğine ve yolunda gideceğini işaretle yorumlanır. Kirmani'nin yorumu. Bir kimse rüyada kendisini fakir olarak görmesi, yani kendini ehli fakr ve maişet, geçim sıkıntısı çektiğini görmesi, onun yani rüya sahibinin Cenab-ı Allah'a yakınlığına ve onun rızasına layık olduğuna işarettir. Ve dünyadaki halinin güzelliğe dönüşmesine ve aile efradının yaşamında refaha kavuşmasını işaret eder. Bazı yorumculara göre kişinin rüyada kendisini fakir olarak görmesi, onun büyük bir hayır ve menfaat elde edeceğine işarettir şeklinde yorumlamışlardır.